Can Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Nasıl gidiyor çalışmalar Afrika'da?
Aa, çok...
Bugün bir Mayıs, siz dinlenmiyorsunuz.
Evet, yo, biz buraya dinlenme değil çalışmaya geldik. Ee, güzel şartlarda çalışıyoruz. Ben buraya daha önce de geldim. Daha birkaç kere geldim. Tabure üzerinde çalışırdık. Başımızı yaslar eski lambalar, kafa lambalarımızla ağız için görmeye çalışırdık. Ama şu an yeni yapılan hastanemiz sayesinde bir muayenehaneyi aratmayacak enstrümanlarla ışınlı dolgularım, sterilizatörüm, otoklavıma kadar her şeyim hazır vaziyette. Artık e, yapacağım işten zevk alarak ve doğru bir şey yaptığımı inanarak çalışıyorum burada. Bütün bağışçılara teşekkür ediyorum buraya e, bağışta bulundukları için ve destek verdikleri için. Ama rica ediyorum, lütfen ellerini çekmesinler. Çünkü dışarıda çok insan var bizi bekleyen.
Buradaki insanların öyle kolay bir diş hekimine ulaşma şansları yok.
Şansları yok. Evet, burada ancak kıyıda köşede yerde oturan eski ne diyeyim ayakkabıcılar ya da demirciler diş işlemi yapıyor.
Usul nalbantlara gitmesinler.
Aynen öyle, gelsinler, biz buradayız.
Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum bizi buralara getirdiğiniz ve bu güzel şeye vesile kıldığınız için biz teşekkür ederiz sizlere.
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Merhaba, Ayşe Kırmızı ben. Gönüllülerle pek çok kez gel Afrika'ya geldim. Tessawa Nijer'deyiz. Burası bizim gönül verdiğimiz yer. Gönüllülerle birlikte olduğumuz yer. Burada çok tatlı çikolata çocuklar var. Ona şeker verdim diye annesine gitmiyor. Şimdi ben de annesinin dişini çekeceğim ama benden ayrılmadığı için çekemiyorum.
Annelerinin kucaklarında oluyorlar ya da sırtında oluyorlar. Biz o şartlarda dişlerini çekiyoruz. Afrika farklı bir yer. Buraya gönül bağının olması gereken bir yer ya da olmadan gelinmeyecek bir yer. Gelince de bağlanıldığınız bir yer. Her defasında gelmek istiyorsunuz. Her yıl, her yıl, her yıl. Pek çok kez hemen hemen on on beş yıldır her yıl geliyorum. İnsan burada çektiği zorlukları unutuyor, sonra tekrar geliyor. Sanki Harry Potter filminde böyle ağacın arkasından başka bir boyuta geçmişiz gibi zamanın durduğu, her şeyin geriye gittiği, insanın ilk halinin <laughs> ilk olduğu yerlerde çalışıyoruz. İnsanlar yerlerde hakikaten çok zor şartlardalar. Açlar. Şeker o yüzden çok kıymetli. Annesi bile sattı. Bir tane lollipop'a bir bebek satın aldım. Anneler de veriyorlar zaten. Çok tatlılar, çok güler yüzler, mutlu buradaki insanlar. Basit bir hayatları var ama mutlular. Diş hekimliği açısından söyleyebilirim. Ağız hijyenleri kötü. Problemleri çok. Öyle vakaları biz Türkiye'de görme şansımız yok. Çünkü artık apseler nekroz olmuş, kemiği delmiş, yüz cildin dışına çıkmış. Burada soruyoruz, hiç diş hekimi yokmuş. Kendi başlarına işlerini çözüyorlarmış. Ya kırıyorlar ya işte bir şeyler, otlar motlar koyuyorlar. Dolayısıyla bize geldiklerinde ağız çok kötü durumda oluyor. Ama hamdolsun bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Diş hekimi Can Hocam'la birlikteyiz. Son günümüzdeyiz. Vedalaşma aşamalarındayız. Nasıl hissediyorsun Can Hocam?
Evet. Keyifli, yorgun ama gerçekten huzurlu.
Tür- Türkiye'ye gitmeye hazırsın inşallah.
Hazırız, hazırız. O kadar çok diş çektik ki iki bin dört yüz otuz beş diş çekmişim. O yüzden bana <laughs> asayla bunu verdiler, hediye ettiler.
Tür- Türkiye'de yılda toplam çektiğinden daha fazlasını burada on beş günde çekiyorsun herhalde.
<laughs> Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Toplamda o kadar o sayıları bulmuyordur.
Bu mümkün değil, mümkün değil.
Allah
otuz beş.
Allah güç kuvvet versin.
Amin. Teşekkür ediyoruz.
Yeni seyahatlerde inşallah daha fazla tedavilerle
Evet, genç arkadaşları çok istiyorum. Genç arkadaşlar gelsin artık. Görsünler artık, şartlar çok güzel çünkü. Çok daha rahat gelebilirler. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. on beş gün olarak planlanan yirmi sekizinci seyahatin son günündeyiz. Bugün dönüş başlıyor inşallah. Yine sağlık ekibi en kısa zamanda tekrar geri dönecek. Bitiremediği, belki hiçbir zaman bitiremeyeceği hastalarını yeniden ameliyat etmeye, yeniden onları sağlığına kavuşturmaya çalışacak.